Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dönen Pyraminx nasıl çözülür onu göstereceğim. Eğer bu videoyu izliyorsanız elinizde de dönen Pyraminx varsa kesinlikle çözememe ihtimaliniz yok. Hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. Çok basit bir küp zaten. Öncelikle renk seçiyoruz. Seçtiğimiz renk aynı Pyraminx'e benzer çözülüyor. Mavi. Tamam mı? Maviyi seçin. Ben maviyi seçiyorum şu an. Normalde belirli bir renk seçmiyorum ama siz maviyi seçin. Mavi mesela bakıyoruz kenarlara hangi taraf mavi diye. Bu taraf mavi çünkü üç kenarda da mavinin rengi var. Mavi var, mavi var, mavi var. Mesela buraya bakınca mavi var, mavi var, mavi yok. O yüzden burası mavi olacak. Buraya bakıyoruz. Mavi var, mavi var, mavi yok. Burası mavi değil demek ki. Mavi var, mavi var, mavi yok. Burası mavi değil. Mavi var, mavi var, mavi var. Demek ki burayı mavi yapacağız. O yüzden ilk hemen köşeleri mavi oturtuyoruz. Ondan sonra şu orta parçaları mavi yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Mesela burada gördük. Hemen bunu yukarı kaldırıyoruz. Ama yukarı kaldırdık. Ne oldu? Bura bozuldu. Bura bozulduğundan dolayı olan parçayı sağa alıyoruz. Ya da sola alıyoruz. Buradaydı ya da sola aldık. Geri getiriyoruz. Hiçbir şey bozulmamış oldu. Şimdi aynı şey burada. Bu parçayı ben nasıl yukarı oturtabilirim? Bunu yukarı oturtursam burası bozulduğundan dolayı ben bu parçayı biraz sola çeviriyorum ve ondan sonra yukarı oturtuyorum. Bunu yukarı oturtunca ne oldu? Burası bozuldu. Burası daha deminki şeyin aynısını yapıyoruz. Sağa kaydırıyorum. Kötü olan tarafı da aşağı indiriyorum. Aynı şeyi son şeyde de yapacağız. Çeviriyorum. Ben yukarı yapınca ne oldu? Bura bozuldu. Ama sağa kaydırınca ya da sola kaydırınca hepsi bozuluyor. Burada ne yapabilirim? Burada yapmanız gereken şey, burayı iyi dikkatle dinleyin. Ben bu parçayı şöyle çeviriyorum. Ben bu parçayı olan tarafa, son parçayı olan tarafa kaydırıyorsunuz. Ondan sonra olmayan bir taraf var. Onu buraya getiriyorsunuz. O olmayan tarafı da geri aşağı indiriyorsunuz. Böylelikle neredeyse çoğunu bitirmiş oluyoruz. En önemli kısmını bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken şu iki tarafı yeşil yapacağız. Bu iki tarafı sarı, bu iki tarafı kırmızı. Zaten kırmızı olmuş. O yüzden burayı nasıl yeşil yapabiliriz? Yukarı kaydırdım. Burası yeşil oldu. Burayı döndürdüm. İkili yeşil yaptım. Döndürüyorum mesela. Sarı yok. Sarı. Burayı sarı yaptım. Döndürdüm. Sarı oldu. Son kısım ise son kısımda böyle bir şey karşınıza çıkıyor. Böyle bir şey de karşınıza çıkabilir ya da üçlü bozulmuş da olabilir. Üçlü bozulmuşsa da böyle bozulmuşsa da aynı şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Aynı ilk buradaki gösterdiğim gibi. Ben bu parçayla bu parçanın yerini değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim? Böyle yapınca ne oluyor? Her taraf olmuş oluyor ve bura olmamış oluyor. O yüzden böyle yapmayacağız. Nasıl yapacağız? Ben bu tarafı sağa çeviriyorum. Ondan sonra olan bir tarafla olan bir tarafı değiştiriyoruz. Bakın bunu iyi dinleyin. Olan bir tarafla olan bir tarafı değiştiriyoruz. Bu ikisini değiştirdikten sonra ne oldu? Bura bozuldu.
Burada olmayan bir taraf var. Olmayan bir tarafı geri alıyoruz. Sonra burayı da geri çeviriyoruz. Böylelikle küpümüzü çözmüş oluyoruz. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıdan yazabilirsiniz. Gayet basit. Kendiniz düşünerek de yapabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Yani kendini çözmeye çalışarak da rahat çözebileceğiniz küplerden biri. Gayet basit. Ama fena bir küp değil. Yani eğlenceli de ama fena bir küp değil. Öyle diyeyim. Hemen aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Selametle kalın.